Hepinize yeniden merhabalar. Ben İpek Eraslan, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün ilkbahar dolabınızda olması gereken 15 tane parçadan bahsedeceğim. Ama bu parçalar hani bütün sezonlar boyunca, bütün ilkbaharlarda dolabınızda olan şeyler değil. Şöyle yardımcı olabilirim. Eğer ki böyle dolabınızda sürekli olmasını istediğiniz parçalar arıyorsanız o zaman kapsül gardrop videomu izleyebilirsiniz. Veya basic'ler için çektiğim videomu izleyebilirsiniz. Oradaki bütün videolarda aslında dolabınızda sürekli olması gereken şeylerden bahsediyorum. Sadece burada hani bu sezon dolabınızda olursa hem trendleri çok takip edebileceğiniz hem de böyle güncel kalabileceğiniz bir dolap yaratmak istiyorsanız bu 15 parçayla yaratabilirsiniz. İçerisinde kapsül ürünler de var, kapsül olmayan ürünler de var. Yani trend ürünler de var. Bunlarla çok rahat ilkbaharı hani herkesin imrendiği şekilde geçirebilirsiniz diye düşünüyorum. İlk parçamızla başlıyoruz. Zara Bomber Jacket. Bu kısa bir bomber ceket. Ekranda zaten fotoğrafını görüyor olmanız lazım. Kısa olduğu için ayrıca bir böyle bir albenisi var. Çünkü uzun olanlar birazcık daha böyle fazla kilolu gösterebilir sizleri. Ama bu kısa olan birazcık daha gerçekten vücudu iyi gösteriyor. Yeşil olması benim çok hoşuma gitti. Cepleri çok hoşuma gitti. Gerçekten çok çok iyi bir parça. Bunun gibi benim dolabımda bir tane hatta bir bomber ceketim var. Onunla fotoğrafımı da buraya koyarım. Gerçekten dolabınızda böyle ilkbahara geçiş dönemindeyken crop toplarla, böyle basiclerle, aynı zamanda da askılı bluzlarla falan çok rahat kullanırsınız diye düşünüyorum. O yüzden bunu da buraya eklemek istedim. Zaten metini çok fazla duyacaksınız ve çok fazla insanda göreceksiniz. Çünkü harika bir parça. Sanırsam 269 lira gibi bir şeydi fiyatı da. Biraz pahalı ama bir tane yeşil bomber ceket mutlaka dolabınıza ekleyin. 2019 sezonunun, ilkbahar sezonunun vazgeçilmezlerinden bir diğer trendi ise fringe trendi. Püsküllü ceketler, yani bu fringe trendinden bahsediyorum. Aslında püskülleri eteklerde de çok fazla göreceğiz. Ceketlerde de çok fazla göreceğiz ama ben özellikle bu ceket formuna çok bayıldım. Hatta bunu ben aldım. Bershka'dan bulabilirsiniz. 230 lira falan ya da 240 lira olması lazım. Bej rengi ve hardal rengi var. İkisi de gerçekten çok güzel. Bununla ister içine basic dümdüz bir kombin yapabilirsiniz. Beyazlarla yapabilirsiniz, siyahlarla. Monokrom bile yapsanız bu ceketle çok şık gözükeceksiniz. Aynı zamanda çok trend gözükeceksiniz. Yani bu bahar sizi çok güzel bir şekilde kurtaracaktır. Bu arada bu bahar videosunda çok fazla ceket önereceğim. Çünkü yazın ceketleri kullanamıyoruz biliyorsunuz ki. Artık iç giyime odaklanmamız gerekiyor. Yani üst ve alt giyime odaklanmamız gerekiyor. Ama baharda böyle bir derdimiz yok. Bence ceketlere yatırım yapmak bu sezonda en mantıklısı. Özellikle trench coatlar, deri ceketler, onlara da tek tek geleceğim. Bunlar mutlaka bahar dolabınızda olması gereken şeyler. Üçüncü maddemiz ise bir trend parça daha söylemek istediğim için <laughs> söylüyorum. Bunu da saten elbiseler. Özellikle ip askılı olanları inanılmaz fazla trendler ve üstüne bir deri ceket giyip dışarı çıkabilirsiniz. Sweatshirtlerinizi üstüne giyebilirsiniz. İçerisinde birazcık kış ayları geldiği zamanlarda ya da böyle sonbaharda da kullanmak isterseniz hafif bir boğazlıya kombinleyebilirsiniz. Aynı zamanda da bir geceye Katılmanız gerekirse altına stilettolarınızı giyip bir kemerle destekleyerek harika bir gece elbisesi haline de çevirebilirsiniz. Zara'dan birkaç tane seçenek buldum. Gerçekten çok güzel gözükeceğinizden emin olabilirsiniz ve bu baharda çok trendy gözükeceğinizden de emin olabilirsiniz. Dördüncü maddem ise hazır bahar gelmiş, çiçekler açmaya başlamış. Biz de çiçekli midi eteklerle baharı çok güzel bir şekilde karşılayabilirsiniz. Gerçekten hani hem sezonu çok güzel yansıtırsınız hem de çok rahat edeceğinizden eminim. Çiçekli etekler olarak birkaç tane seçeneği aslında piyasadan buldum ama asıl önermek istediğim tabii ki benim markamdan olanları. Birkaç tane farklı seçeneği bulabilirsiniz. Yeni şeyler de gelecek. Her hafta geliyor. Zaten inanılmaz hızlı tükeniyor. Onlara da bakabilirsiniz. Yani bir göz gezdirebilirsiniz. Hazır çiçekli etek demişken viskon etekler kullanabilirsiniz. Renkli etekler de kullanabilirsiniz tabii ki. Ama bahar dolabınızda mutlaka, özellikle 2019 bahar dolabınızda mutlaka bulunmasını tavsiye ederim. Beşinci söyleyeceğim ise hem bu çiçekli eteklerle giyebileceğiniz, hem yüksek bel jeanlerinizle giyebileceğiniz, hem de birkaç tane pantolon önerisi de vereceğim. Onlarla da çok rahat giyebileceğiniz crop büstiyerler alabilirsiniz. Bu sezon inanılmaz yansıtıyor. Bu sezon hala bu 70'ler hippie dönemi devam ediyor arkadaşlar. Yani o yüzden oradaki esintilerin hepsine devam edebiliriz. Bu büstiyerler de onlardan birkaçı aslında. Bu önden bağlamalı, hiç böyle düğmesi olmayanlara da bakabilirsiniz. Aynı zamanda farklı çeşitli olanları da sizlere buraya ekliyor olacağım. Zara'dan puantiyeli kare yaka bir büstiyer buldum. O da çok güzel gerçekten. Bu arada kare yakalar tamamen geri döndü. Kare yaka olan her şeyi kullanabilirsiniz. Altıncı söyleyeceğim şey ise hazır yaza girmemişken, botları hala giyebiliyorken deri botlar kullanabilirsiniz. Ama bunları koyu renklerden yana değil de böyle birazcık daha bej tonlarında, beyaz tonlarında bir şeyler seçebilirsiniz. Bahar aylarında çok rahat kullanacağınızdan eminim. Gerçekten bütün kıyafetlerinize de çok güzel uyacaktır. Aynı zamanda çok da trendy gösterecektir sizi. Yedinci söyleyeceğim şey ise kovboy botları. Bu sezon nasıl bir yükselişte olduğunu aslında kış sezonunda da gördünüz. Ama bahar aylarında da devam edecek. Özellikle jean şortlarla beraber giymek, bu jean eteklerle falan beraber giymek inanılmaz derecede trend olacak. Mutlaka dolabınızda bir kovboy botu bulunsun. Bu midi eteklerle de giyersiniz. Gerçekten giyebileceğinizin sadde hesabı yok. Saten elbiselerinizle bile giyebilirsiniz ve eklektik bir stil oluşturabilirsiniz. Dolabınızda mutlaka bulunsun. Sekizinci söyleyeceğim şey ise bu fileler, danteller tamamen geri döndüler. Özellikle böyle krem, ekru tonlarında olanları seçebilirsiniz. Hem yaza hem bahara çok yakışacağı için. Hem yaz hem bahar çok rahatlıkla kullanırsınız çünkü. Ben özellikle bir tanesini seçtim. Buraya koyarım. Trendyol'da bir tane buldum ve kendime de iki rengini, hem siyahını hem bejini aldım. Gerçekten çok güzel bir parça. Ben onları böyle triko askılı elbiselerim var. Onlarla giymeyi çok istiyorum açıkçası. Aynı zamanda içerisinde büstiyer giyip altına jean etekler, jean şortlarla da giyebilirsiniz.
Aynı zamanda yazın da bunu değerlendirebilirsiniz ve bikinilerinizin üstüne de giyebilirsiniz. Yani çok alternatifli kullanabileceğiniz parçalar, mutlaka bence bunlardan da edinin derim. 9. maddem ise açık renkli bir pantolon edinin. Çünkü bahar aylarında biliyorsunuz artık koyu renklerden birazcık uzaklaşıyoruz ve siyahlar falan birazcık daha böyle geri plana atılıyor. Hazır böyle olmuşken kumaş pantolon olarak alabilirsiniz. İsterseniz jean pantolon olarak alabilirsiniz. Özellikle palazzo paçalar bu sezon dediğim gibi çok trend. Üzerlerine büstiyer giyerek bu palazzo yüksek bel paçalı pantolonlardan alabilirsiniz. Aynı zamanda bunların jean ve kumaş versiyonları da var. Hangisini içinize siniyorsa onlara bakabilirsiniz. Palazzo giyemiyorsanız da straight paça, işte havuç paça bakabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Bence bir tane dolabınıza ekleyin. Özellikle böyle büstiyer ve jean ceketlerle harika olacağını düşünüyorum. 10. söyleyeceğim şey ise bu sezonun hiç bir yerde eksik olmayan parçalarından bir tanesi. Nasıl bir cümle kurduysam. Parçalarından bir tanesi ise tek omuzlu, omzunda cutout detayı olan, göğsünde cutout detayı olan birkaç tane farklı bluzlar var. Bunları her yerde bulabilirsiniz. Özellikle Zara'da falan da çok fazla var. Ben Beyoğlu butiktekilere bayıldım açıkçası. Tek kolu İspanyol harika gözüküyor. Ben de böyle bir şeyler yapmayı düşünüyorum markama. Bu da buradan ilk duyurum olsun diyebilirim. İnşallah yapabilir, gerçekleştirebiliriz. Özellikle bu midi eteklerle, İspanyol paçalarla gerçekten harika olacağını düşünüyorum. Palazzo paçalarla da öyle. Hem yazın hem böyle bahar aylarında da çok rahat kullanabilirsiniz. Özellikle üstüne deri ceketler falan kullanarak. Evet, 2 tane, 3 tane de size kapsül ürün söylemek istiyorum. Çünkü ne olursa olsun bu kıyafetlerle giymeniz gereken bazı kapsül parçalar olacak. Bunlarda birkaç tane dış giyimden bahsedeceğim açıkçası. Çünkü her bahar, özellikle ilkbahar ve sonbahar dolabınızda mutlaka bulunması gereken 3 parça bunlar. O yüzden atlamak istemedim açıkçası. İlki tabii ki bir jean ceket. Ben bir tane Bershka'da buldum. Gerçekten çok harika duruyor. Ne uzun ne kısa. Aslında isteklerinize göre değiştirebilirsiniz. Çünkü hem oversize ve uzun olanları çok popüler hem de kısa cutout böyle kesilmiş versiyonları da çok popüler. Vücut tipinize, kendinize hangisini yakıştırırsanız mutlaka bahar gardırobunuza eklemenizi tavsiye ederim. Çünkü giyebileceğinizin haddi hesabı yok, sınırı yok. Neyle giyseniz çok şık duracaktır. 12. söyleyeceğim kapsül ürün ise aslında deri ceket. Yine istediğiniz şekilde bir şey tercih edebilirsiniz. İster kısa, ister uzun, isterseniz böyle tam midi boylarda bir şey de bakabilirsiniz. Yani tam belinizi kapatacak şekilde de bakabilirsiniz. Kendi gardırobunuza bakın, ona göre bir şeyler tercih edin. Hep böyle elbise falan giyiyorsanız crop alabilirsiniz. Ya da böyle pantolon, ceket, bluz gibi şeyler giyiyorsanız da orta boylardaki deri ceketler size çok daha iyi olacaktır. Ama mutlaka bir tane siyah deri ceket dolabınıza ekleyin. Hatta ekleyebilirseniz farklı renklerde ve beyaz tonlarında da bir şeyler ekleyebilirsiniz. 13. söyleyeceğim şey ise yine vazgeçilmezlerimizden bir tanesi olan trench coatlar. Her sezon rahatlıkla giyebileceğiniz, tabii ki kış aylarında giyemezsiniz ama ilkbahar, yaz, sonbahar çok rahat giyersiniz.
Tabii ki yazın böyle çok sıcak zamanlarında giymeniz çok mümkün değil ama yaz akşamları da böyle omzunuza atıp gezmek de gerçekten çok havalı oluyor bence. Her şeyle çok rahat uydurabileceğiniz parçalardan biri. Ama benim size tavsiyem birazcık daha uzun olanlara bakabilirsiniz. Çünkü ne kadar uzun olursa o kadar bedeninizi kesmemiş olursunuz. Orta boylarda trench coatlar almamaya çalışın. Çünkü sizi iki parçaya bölüp boyunuzu da kilonuzu da arttırabilir. Yani boyunuzu kısaltıp kilonuzu arttırabilir. 14. sondan bir önceki versiyonumuz nedir ise şöyle söyleyebilirim. Eşofman takımlar, özellikle crop sweatshirtler ve altındaki eşofman paçaları büzgülü eşofman altları gerçekten çok fazla popülerler. Özellikle neon renkte olanlar. Bakabilirsiniz. Kendi tarzınıza uygunsa tabii ki alabilirsiniz. Eğer derseniz ben bu paçalardan hoşlanmıyorum, altına tight'la giyebilirsiniz. Bu kısa sweatshirt ve altına giyebileceğiniz eşofmanlar inanılmaz trend olacak. Üzerlerine deri ceketinizi giyebilirsiniz, trench coatlarınızı giyebilirsiniz, jean ceketlerinizi giyebilirsiniz. Harika kombinler yaratabilirsiniz gerçekten. Büyük halka küpelerle de desteklemenizi tavsiye ederim. Bir tane de kep eklersiniz. Harika gözükebilirsiniz. Özellikle pazar günleri tercih edebilirsiniz. Ama dolabınızda, özellikle bahar dolabınızda mutlaka bulunsun. Hem parçaları ayırarak da kullanabilirsiniz. Sweatshirt mesela eteklerinizle kombinleyebilirsiniz. Jean şortlarınızla kombinleyebilirsiniz. Jean eteklerinizle. Altındaki eşofmanı da üzerlerine basic tişörtler ve deri ceketlerle falan da kombinleyebilirsiniz. Bir aklınızda bulunsun, yani buna da bir bakmanızı tavsiye ederim. 15. ve son söyleyeceğim şey ise bu kadar her şeyden bahsettik. Aksesuarlardan bahsetmesek olmaz. Mango'da sizler için bir tane zincir kemer buldum. Her gösterdiğim parçanın aşağıda linki olacak. Oradan rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Burada da size bir Mango'nun bir zincir kemerinden bahsedeceğim. Bunu hem elbiselerinize, hem jean pantolonlarınıza, hem yüksek belli kumaş pantolonlarınıza kombinleyebilirsiniz. Gerçekten harika duracak ve trendi çok güzel yakalamış olursunuz. Bir tane daha aksesuar öner, ben zincir kemer takmak istemiyorum <laughs> diyenler için tokalar. Bu sezon inanılmaz trendler. Biliyorsunuz taçlar, tokalar, bu tip şeyleri de dolabınıza baharda ekleyin. Özellikle bu taşlı tokalar, çiçekli tokalar falan da ekleyebilirsiniz. Bu sezon çok rahat bir şekilde kullanırsınız ve baharda da trendleri yansıtırsınız. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım çok severek izlemişsinizdir. Umarım çok da yararlı olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Aynı zamanda Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. İpek Eraslan Official'dan beni takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
All that I can say is every night I stay awake. I chase the thought of you until I'm running from the pain. And all.